Bu parçada sözü edilen sistemle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bir yardımcı düşünce sorusu. Hemen biz parçaya dönüyoruz değerli öğrenciler. Her gün dünyanın etrafında dönüp duran uydular, görüntüleme alanında yüksek teknoloji cihazlar kullanılıyor. Uzmanlar yüksek çözünürlüklü fotoğrafları daha yakından inceleyerek açlık ve sefalet içindeki bölgeleri bulabilmeye çalışıyor. Bunun için de fotoğrafları inceleyerek henüz keşfedilmemiş ve yardıma ihtiyaç duyulan toplulukları bulmak üzere yapay zekaya dayalı bir sistem geliştirmişler. Sistem aynı bölgenin gece ve gündüz çekilmiş fotoğraflar arasında karşılaştırma yaparak e, belli ölçütlere göre değerlendirme yapılmasını temel alıyor ifadesinden yoksul bölgeleri belirlemeye yönelik çalıştığına, sonra e, bulguların farklı ölçütleri ortaya koyduğuna, e, devam ediyoruz. Gündüz belirgin şekilde canlı bir bölge gece karanlığa gömülüyorsa bu farklı, bu fakirliğe dair bir işaret olarak değerlendiriliyor ifadesinden e, ne anlıyoruz? E, hareketin gün içindeki değişimini dikkate aldıklarına değinildiğini görüyoruz. Elbette değişkenler bu kadar sınırlı değil. Uzmanlar sistemi kendi kendine öğrenen bir yapıda kurgulamayı hedeflediklerini, şimdiye dek elde edilen sonuçların sahadan alın elde edilen sonuçlarla büyük oranda benzerlik taşıdığını ifade ediyor ifadesinden de ürettiği verilerin gerçek durumla aşağı yukarı örtüştüğüne, bunlara değinildiğini görüyoruz. E seçeneğindeki dış dünyaya açılmayan topluluklara yoğunlaştığına, buna değinilmemiştir. Cevap E'dir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Değerli öğrenciler, düşüncenin akışını bozan cümle parçadaki cümlelerin e, anlattığı konuyla örtüşmeyen ve farklı, konunun farklı yönünden bahseden cümledir. Biz parçaya baktığımızda ilk cümle bakın, her gün dünyanın etrafında dönüp duran uydular, görüntüleme alanında yüksek teknoloji cihazları kullanılıyor deniliyor. Bu cümlenin diğer cümlelerle e, nedir? E, anlam ve bağlam olarak ve mantıksal olarak bir ilişkisi yoktur. Farklı bir konudan bahsediyor. Ancak diğer cümlelerde e, uzmanlar yüksek çözünürlük, çözünürlüklü fotoğrafları daha yakından inceleyerek, bakın fotoğraflardan bahsediliyor. Dolayısıyla burada ise uydulardan bahsediliyor. E, bu anlamda e, düşüncenin akışını bozan cümle olarak bir numara, yani A seçeneğindeki cümle karşımıza çıkıyor. Cevap A'dır diyoruz.
Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Bir yardımcı düşünce sorusu değerli öğrenciler ve parçaya dönüyoruz. Batı uygarlığında yaşlılığın kapıları bütünlüğe değil ve değil de ümitsizliğe açılır. İnsana üretme katkısı ölçüsüne değer veren reklamlarla kışkırtabileceği tüketicilerden oluşan yaş dilimlerini kutsayan bir anlayış. Batı'da ölüm korkusu bir hayalet gibi yaşlı insanın yolunu kesiyor ve onları hay- hayata bu ileri yaşlarında coşkuyla katılmaktan alıkoyuyor ifadesinden biz e, Batı'da yaşlılara kendilerini kötü hissettirecek tavırlar sergilendiğine yargısını e, ulaşıyoruz. Batı'da tüketime yönlendir, yönlendirebilen yaş gruplarının önemsendiğine yargısına ulaşıyoruz. Doğu'nun bakış açısı ise çok farklı. İlerleyen yaşın ölüme dair farkındalığı çoğalttığı, ölümün hayata tutulan bir deniz feneri olduğu, hayat ve ölümün birbirine katılmaktan özge bir dileğinin bulunmadığı coğrafyalarda yaşlılık hep selamlanmıştır ifadesinden doğuda ölümün yaşamın gerçekliği kadar normal sayıldığına e, ulaşıyoruz, yargısına ulaşıyoruz. Yaşlıların eli bu yüzden öpülür ve bayram günleri e, en yaşlının evi bu yüzden ilk ziyaret edilir ifadesinden de D seçeneğindeki yargıya ulaşıyoruz. Yaş ilerledikçe çevrenin yaşlıya bakışında değişiklik olduğuna, dolayısıyla e, burada ulaşılamayacak olan yargı B seçeneğinde verilmiştir. O da yaşamdan zevk alan insanların yaşlılığı kabullenmekte zorlandığına, buna değinilmemiştir. Dolayısıyla bu bilgiye ulaşılamaz, cevap B'dir. Bu parçaya göre yaşlılara bakış açısındaki farklılığın temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ee, burada ana fikir olarak karşımıza çıktı. Yazarın asıl anlatmak istediği nedir? Bunu bakıyoruz. Batı uygarlığında yaşlılığın kapıları bütünlüğe değil de ümitsizliğe açılır. İnsana üretime katkısı ölçüsünde değer veren reklamlarla kışkırtabileceği tüketicilerden oluşan yaş dilimlerini kutsayan bir anlayış. Batı'da ölüm korkusu bir hayalet gibi yaşlı insanın yolunu kesiyor ve onları hayata bu ileri yaşlarında coşkuyla katılmaktan alıkoyuyor. Doğu'nun bakış açısı ise çok farklı. İlerleyen yaşın ölüme dair farkındalığı çoğalttığı, ölümün hayata tutulan bir deniz feneri olduğu, hayat ve ölümün birbirine katılmaktan özge bir dileğinin bulunmadığı coğrafyalarda yaşlılık hep selamlanmıştır. Yaşlıların eli bu yüzden öpülür ve bayram günleri en yaşlıların evi bu yüzden ilk olarak ziyaret edilir deniliyor. Burada asıl anlatılmak istenen hangi seçenekte verilmiş ona bakıyoruz. Batı'nın insan haklarına dair, burada insan haklarından bahsedilmiyor. Geçelim de değerli öğrenciler. Batı'nın bireysel değerlere, bireysel değer de değil burada. Ee, D seçeneğinde Doğu dünyasında toplumsal yaşama katılımın batıya göre daha yoğun olması, toplumsal yaşama katılımdan da bahsedilmiyor. E seçeneğinde doğuda geleneklere bağlılık söz konusuyken batıda modern yaşamın benimsenmesi, bu da değildir. Burada doğru cevap C seçeneğinde verilmiştir. Batıda ekonomik kaygıların altını çizmiş olduğumuz yerde ilk cümle, ikinci cümlede doğuda hayat tecrübesine, evet parçada altını çizdiğimiz yerde duyulan saygının öne çıkması, evet burada asıl temel anlatılmak istenen C seçeneğinde verilmiştir. Cevap C'dir. Bu parçada siyez ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bir yardımcı düşünce sorusu ve biz hemen parçaya dönüyoruz. Siyez günümüzde ticari olarak kullanılan diğer buğday türlerinden farklıdır. Örneğin kavuz olarak adlandırılan en dış kat katmanın yapısı diğer türlere türlerine kıyasla daha dirençli olduğu için hastalık, aşırı sıcak, aşırı soğuk, zararlı canlılar ve benzeri karşı daha dayanıklıdır ifadesinden E seçeneğindeki bilgiye ulaşıyoruz. Sonra çimlenme döneminde soğuğa, daha sonra da kuraklığa karşı uygun genlere sahiptir ifadesinden olumsuz iklim koşullarına karşı dayanıklı olduğuna ulaşıyoruz. Siyezin ayırt edici diğer özelliği de düşük glisemik indeksidir. Yani karbonhidrat miktarı düşük olduğundan kanda şeker oranını birden yükseltmez ve vücutta açlık tokluk hissinin dengede seyretmesini sağlar. Ekmek yapımında kullanılan buğdaylara göre siyah siyezin protein oranı yüksek, karbonhidrat oranı düşüktür. Yani besin değeri yüksektir. Şişmanlatıcı özelliği düşüktür. B grubu vitaminlere ek olarak E vitamini, K iki vitamini, demir, fosfor, magnezyum gibi çeşitli ve önemli mineraller içerir ifadesinden A seçeneğindeki yargıya ulaşıyoruz. Ve son olarak da burada un, irmik haline getirildi. Bulgur diyor mesela. E, haline getirilmekte ifadesinden de e, farklı yiyeceklerin elde edilmesine kullanıldığına değinildiğini görüyoruz. Burada değinilmeyen e, E seçeneğinde verilmiştir. Ekonomik açıdan oldukça maliyetli bir ürün olduğuna, buna değinilmemiştir. Cevap D'dir. Bu parçadan siyez ile ilgili olarak yargılarından hangileri çıkarılabilir deniliyor. Biz hemen parçaya dönüyoruz değerli öğrenciler. Hangileri çıkarılabilir? Bakın burada ekmek yapımında kullanılan buğdaylara göre siyezin protein oranı yüksek, karbonhidrat oranı düşüktür. Yani besin değeri yüksek, yüksektir, şişmanlatıcı özelliği düşüktür ifadesinden iki numaraya ulaşıyoruz. Fazla kilo aldırmayan besleyici bir buğday türü olduğu ve yine parçada e, yüksek lifli yapısı hazım, hazmı kolaylaştırdığından mide ve bağırsak hastalıkları olanlar için özellikle önerilir ifadesinden de e, dört numaralı yargıya ulaşıyoruz. Sindirim sistemiyle ilgili rahatsızlığı olan kişiler için uygun olduğu yargılarına ulaşıyoruz. Soruda hangileri çıkarılabilir? iki çıkarılabilir, dört çıkarılabilir, bir çıkarılamaz. Dünya üzerindeki üretimin ülkemizde sınırlı olduğu böyle bir durumdan bahsedilmiyor. Diğer buğday türlerinin yaygınlaşmasıyla önemini yitirdiği bundan da bahsedilmiyor. iki ve dördün olduğu seçenek D seçeneğidir. Cevap D'dir diyoruz. Bu parçada aborjinlerle ilgili olarak yaşadıkları coğrafyaya, toplumsal yapılarına, sanatsal faaliyetlerine, yaşamlarını nasıl sürdürdüklerine, çağdaş dünya ile ilişkilerine, bilgilerinden hangilerine değinilmemiştir deniliyor. Biz parçaya dönüyoruz değerli öğrenciler. Aborjinler Avustralya kıtasında yaşayan yerlilerdir. Buradan yaşadıkları coğrafyaya değinildiğini görüyoruz. Güneydoğu Asya'dan gelerek Avustralya'ya yerleşen aborjinlerin toplumsal gelişimleri bulundukları coğrafyaya bağlı olarak şekillenmiştir. Kıtaya geldikleri dönemdeki yaşam biçimlerini hiç değiştirmeyen aborjinlerin gelişmişlik seviyesi yontma taş çağının ötesine geçmemiştir. Göçebe avcı toplayıcı bir özelliğe sahip bu halkın yaşadıkları coğrafyanın bu yaşam tarzına yatkın olması onların kendilerine özgü niteliklerini korumalarını sağlamıştır. Tüm kabileleri toplayan bir yönetimin ve ortak bir ekonominin bulunmadığı aborjinler birbirlerinden farklı diller konuşan klan şeklinde bir örgütlenme biçimi geliştirmiştir. Bu ifadelerden toplumsal yapılarına değinildiğini görüyoruz. Yaşamlarını nasıl sürdürdüklerine e, değinildiğini görüyoruz. Burada e, değinilmeyen nedir? Sanatsal faaliyetleri, bir de çağdaş dünyayla ilişkileri. Bunlara değinilmemiştir. O da D seçeneğinde verilmiştir. Cevap D'dir. Bu parçadan aborjinlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz deniliyor. Parçaya dönüyoruz değerli öğrenciler. Aborjinlerin gelişmişlik seviyesi yontma taş çağının ötesine geçmemiştir ifadesinden biz burada e, C seçeneğine uğraşıyoruz. Tarih öncesi dönemlerden beri pek değişim olmamıştır yaşam tarzlarında ve bunu eliyoruz. Göçebe avcı toplayıcı özelliğe sahip bu halkın yaşadıkları coğrafyanın bu yaşam tarzına yatkın olması onların kendilerine özgü niteliklerini korumalarını sağlamıştır ifadesinden de B seçeneğindeki yargıya uğraşıyoruz. Yaşam koşullarından dolayı merkezi bir yönetim mekanizması kurma ihtiyacı hissetmemişlerdir. Sonra tüm kabileleri toplayan bir yönetimin ve ortak bir ekonominin bulunmadığı aborjinler birbirinden farklı diller konuşan, farklı dilleri konuşan klan şeklinde bir örgütlenme biçimi geliştirmiştir ifadesinden de köken olarak aynı milletten olsalar da farklı dilleri konuşmaktadırlar çıkarılır A seçeneğindeki. Son olarak ancak toplumsal e, ayrışma, inanç temelinde bir ayrışmaya yol açmamıştır. Yılın belli zamanlarında farklı kabileler ibadet etmek için bir araya gelmektedir İfadesinden de E seçeneğindeki yargıya ulaşılır. Aralarında kimi farklılıklar görülse de ortak bir dinsel inanışları vardır çıkarılır. Burada ulaşılamayacak olan e, bilgi D seçeneğindeki bilgidir. O da ağırlıklı olarak tek bir yerde yaşasalar da dünyanın pek çok bölgesine dağılmışlardır. Parçada bundan bahsedilmiyor. Dolayısıyla bu bilgiye ulaşılamaz. Cevap D'dir.